Sevgili öğrencim, elli günde A Y T Biyoloji kampındayız ve çalışmalarımız son hız devam ediyor. Seninle birlikte zaman su gibi akıp geçerken elli günde A Y T Biyoloji kampında bu dersimizde, bu videomuzda seninle birlikte onuncu gün on birinci testin sorularını çözeceğiz. Göz organını işledik, inceledik. Şimdi seninle birlikte göz ile ilgili bilgilerimizi pekiştireceğimiz birinci sorudan hemen çözmeye başlıyorum. Gözün yapısında bulunan bazı kısımlar aşağıdaki şekilde harflerle simgelenmiş, işaretlenmiştir. Buna göre harflerle simgelenmiş kısımlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneği, istersen soruyu çözmeden önce harflerle simgelenen yapıları şöyle seninle birlikte yeniden bir tekrar edelim istiyorum. K ile simgelenen yapı gözün en dışta bulunan sert tabaka adını verdiğimiz kısmıdır. Sert tabaka gözün ön kısmında saydamlaşır, kubbeleşir ve ne adını alır demiştik hatırla. Saydam tabaka ya da kornea adını verdiğimiz yapıyı oluşturuyordu. Sert tabaka gözün göz akı olarak nitelendirdiğimiz kısmı iken kornea saydam, şeffaf olan kısımdı ve aynı zamanda ışığın ilk kez kırıldığı yerdi. M ile simgelenen yer ise göz bebeği adını verdiğimiz bir boşluktur. Göz bebeği, iris adını verdiğimiz simit şeklinde gözümüze renk veren tabaka, bak şurada taradığım yer iris. Ortadaki şu boşluk ise hemen farklı bir renk alayım. Mesela siyahla göstereyim yine. Siyah ile gösterdiğim şu boşluk ise nedir? Göz bebeği adını verdiğimiz kısımdır. Ve göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlayan şey iristeki düz kaslardır. N, Niğde'nin N'si. Bu yapı ise göz merceği adını verdiğimiz yapıdır. Saydam, şeffaf, ince kenarlı bir mercektir ve aynı zamanda yakın uzak uyumunda görev almaktadır. R, fotoreseptörleri bulunduran ya da yoğun bulunduran diyelim daha doğru olsun, sarı nokta adını verdiğimiz kısımdır ya da sarı benekte dediğimiz yerdir. Buna göre harflerle simgelenmiş kısımlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. K, göz küresinin şeklini oluşturan, gözü dış etkilerden koruyan, bağ dokudan oluşan beyaz renkli kısımdır. Evet, göz akı adını da vermekteyiz halk arasında bu yere. B seçeneği L, K ile simgelenen kısmın yani L kornea, K sert tabaka, kornea sert tabakanın e, gözün ön kısmında saydamlaşıp kubbeleşmesiyle oluşan ışığın ilk kez kırıldığı yapısıdır. Evet, bu ifadeyi de söyleyebiliriz, doğru. Şimdi geldim C seçeneğine. M, kirpiksi cisim ile büyüklüğü değiştirile, değiştirilerek göze giren ışık miktarını ayarlayan boşluktur. Kirpiksi cisim dediğimiz yapı göz merceğinin genişlemesini yani kalınlaşmasını ya da incelmesini sağlar. Dolayısıyla bu ifade göz bebeği için yanlış bir ifadedir.
D seçeneği N yani göz merceği kalınlığı uzak ve yakın cisme bakarken değiştirilen, görüntüyü sarı noktaya odaklayan saydam göz merceğidir ifadesi doğrudur. E, R yani sarı nokta. Merkezinde parlak ve renkli ışıkta görmede etkili koni reseptörleri, çevresinde ise siyah beyaz görmede etkili ve cisimlerin kabataslak görüntüsünü algılayan çubuk hücreleri bulunduran sarı noktadır. Buna göre bu ifade de doğru olup birinci sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Ve geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki balık kılçığı üzerinde göze ait bazı yapılar ile görev ve özellikleri eşleştirilmiştir. Buna göre kılçıkta numaralanmış eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? bir. Göze gelen ışığın ilk kırıldığı yer korneadır. Birinci öncül ya da birinci ifade doğru. iki deyim. Sert tabaka, bağ dokudan oluşan sert tabakadır. Göz kaslarının bir ucu bu tabakaya doku-, tutunarak göz küresini hareket ettirir. Aynen de öyle, doğru bir ifadedir. Geldim. Üçüncü ifade göz merceği için söyleniyor. Bakılan cismin uzaklığına göre ışığı kırma oranını değiştirebilir. Evet, göz merceği yakın ve uzak uyumunu sağlar ki buna akomodasyon adını da vermekteyiz. Dört. Sarı nokta. Tam renk körü bireylerde bu noktada sadece koni reseptörleri bulunur. Hayır, koni reseptörleri olsa koni, hatırla, renkleri görmeyi sağlar. Bu insan tam renk körü hastası olmaz. Burada doğru ifadenin çubuk hücrelerini bulundurur ya da çubuk reseptörlerini bulundurur olması gerekiyordu. Buna göre gördüğün gibi dördüncü ifade hatalıdır. beş. İris için düşünüyoruz seninle birlikte. Düz kaslardan oluşan ve göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlayan pigmentli perdedir ifadesi de tabii ki iris için doğrudur. Sorumuzun cevabı da Denizli seçeneğidir. Ve geldik üçüncü sorumuza. Sahilde kum kovası ve küreği ile oynayıp kumdan kale yapan Deniz gökyüzündeki uçağa odaklanıp izlemeye başlamıştır. Denizdeki göz uyumu sırasında tabii ki burada uzak uyumu olduğunu hemen düşünüyoruz seninle birlikte. Denizdeki göz uyumu sırasında niceliklerinden hangilerinde değişim beklenemez? Sarı noktadaki reseptör sayısında tabii ki de değişme olmaz. Değişmez yazalım şöyle. Ancak göz bebeğinin büyüklüğü tabii ki de uzak uyumu sırasında değişecektir, büyüyecektir. Göz merceğinin kalınlığı uzak uyumu sırasında değişecektir ve ne yapacaktır? İnceleyecektir. Dolayısıyla değişenleri istediği, pardon değişmeyenleri istediği için sorumuzun doğru yanıtı da hangisi olmalıdır? Adana seçeneği olmalıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki tabloda çeşitli göz kusurları ve düzeltilme yöntemleri verilmiştir. K'ye bakıyorum. Göz kusuru kalın kenarlı mercekle düzeltilmiş. Kalın kenarlı mercekle düzeltilen göz kusurunun adı nedir? Miyopi ya da miyop. L'ye bakıyorum. L göz kusuru ince kenarlı mercekle düzeltilmiş gördüğün gibi. Bu göz kusurunun adıysa hipermetropi ya da hipermetroptur. M'ye bakalım. Silindirik kenarlı mercek. Silindirik kenarlı mercekle düzelttiğimiz rahatsızlığın adı neydi hatırla? Astigmatlık ya da astigmatizm.
Peki şimdi geldim ameliyat sonrası düzeltilen rahatsızlığa. Ameliyat, e, ameliyat sonrası düzeltilen rahatsızlığımızın adı da neydi? Katarakt. Peki şimdi buna göre verilen göz kusurları ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Ki miyopi olup, evet K için miyopi demiştik, doğru. Göz yuvarlağının çapı önden arkaya doğru daha uzun olmasından veya göz merceğinin normalden daha şişkin olmasından kaynaklanır ifadesi miyopi için doğru bir ifadedir. iki. L. Hipermetrop demiştik. Hipermetropi olup göz yuvarlağının önden arkaya doğru çapının normalden daha kısa olmasından, buraya kadar doğru, veya göz merceğinin normalden daha ince olmasından kaynaklanır ifadesi yine doğrudur. İkinci ifademiz de doğru. Geldim üçüncü ifadeye. M. Astigmatizm olup göz merceği veya korneada, yani evet ışığı kıran iki yerden birinde ya da ikisinde de belki de oluşan pürüzlerden kaynaklanır. Evet, pürüzlerden kaynaklanmaktadır. Doğru, bu yüzden silindirik kenarlı mercekle bu göz kusuru düzeltilebiliyor. dört. N. Katarakt olup göz merceğinin saydamlığının bozulması sonucu ortaya çıkar. Bu kusurda görüntü bulanıktır. Evet, katarakt hastası insanlar dünyayı sanki bir buzlu camdan bakarmış gibi görürler. Buna göre sorumuzun doğru cevabı bir, iki, üç, dört E seçeneği olmalı. Ve geldik seninle birlikte beşinci sorumuza. Gözün retinasında yer alan çubuk ve koni reseptörleri ile ilgili ifade ve karşılaştırmalardan hangileri doğrudur? bir. Çubuk reseptörlerinde görmede etkili olan rodopsin sentezinde E vitamini etkilidir ifadesi yanlış. Çünkü hatırla, etkili olan şey A vitaminidir. A vitamini özellikle havucu, havuca da turuncu rengini veren beta karoten dediğimiz A vitamini öncüsü molekülün çeşitli, özellikle karaciğerde gerçekleştirilen çeşitli tepkimeler neticesinde A vitaminine dönüştürülmesi ve sonrasında da gözümüzde özellikle loş ışıkta, alacakaranlıkta görmemizi sağlamasıyla karakterize olan önemli bir vitamindir A vitamini. Bu yüzden çocuklara ne deriz? Gözün iyi görmesi için havuç yederiz mesela. iki. Yani buna göre bu ifade hatalı. Geldim ikiye. Çubuk reseptörlerinin ışığa olan duyarlılığı konilerden daha yüksektir. Evet, çünkü loş ışıkta da görmeyi sağlayan hücreler, çubuklar azıcık ışıkta bile görmeyi sağlıyorsa bu onların ışığa konilerden daha duyarlı olduğunu gösterir. Buna göre bu ifade doğrudur. üç. Koni reseptörlerinin eşik şiddeti çubuklardan daha yüksek olduğundan sadece aydınlık ortamda çalışabilir. Evet, ikinci öncüldeki ifadenin farklı bir söylenişi doğru. dört. Sarı noktanın merkezinde koni reseptörleri, çevresinde ise çubuk reseptörleri daha yoğundur. Aynen de öyle, doğrudur. Bu yüzden göze yandan yaklaşan şeklin önce e, göze yandan yaklaşan cismin önce şekli, sonrasında ise neyi algılanır? Rengi algılanır. Bu durum bize sarı noktanın çevresinde, etrafında çubukların olduğunu ve çubukların öncelikle şekli algıladığını, sonrasında da sarı noktanın merkezinde konilerin bulunduğunu ve konilerin de rengi algıladığını düşündürür.
Bizden doğruyu istediği için sorumuzun yanıtı iki, üç, dört D seçeneğidir. Ve geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda bir sıralama var. Beynin görme merkezinde görüntünün oluşması sırasında gerçekleşen olayların doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor bize. Verilen olaylar sırasıyla hangi sırada gerçekleşmeli? Öncelikle verilenler içerisinde ilk olarak ışığın korneada kırılmasını bekleriz. Işık korneada kırıldıktan sonra göz bebeğinden geçerek göz merceğine düşer ve göz merceğinde ikinci kez kırılır. Ardından ışık camsı cisim adını verdiğimiz tabakadan geçer. Peki camsı cisimden geçtikten sonra nereye düşmesini beklerim? Tabii ki de dörde. Görüntünün sarı noktadaki reseptörlerin üzerine düşmesini ve onları uyarmasını beklerim. Ardından impuls duyu nöronu vasıtasıyla nereye aktarılmalı? Yani optik sinirler vasıtasıyla nereye aktarılmalı? Beynin ilgili lobuna. Yani son olarak da iki numaralı olay optik sinirlerin impulsu beyne iletmesi gerçekleşmeli. Buna göre de sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalı. <clears throat> Geldik seninle birlikte yedinci sorumuza. Pembe bir misket gözün görüş alanının dışından optik eksen üzerindeki X noktasına doğru ilerliyor. Yani gözümüze yandan yaklaşan bir cisim gibi düşünebiliriz. Bu süreçte sağlıklı bireyin misketin önce şeklini sonra pembe renginin netleştirmesinde durumlarından hangileri etkili olmuştur diye soruyor bize. bir. Misketten gelen ışınların retina üzerine düştüğü ilk bölümde çubuk reseptörlerinin olması doğrudur. Böylece öncelikle misketin şekli algılanır. iki. Çubuk reseptörlerinin sarı noktanın merkezinde, koni reseptörlerinin ise merkezde yoğun olarak bulunması. Evet, koniler merkezde, çubuklar ise çevresinde daha yoğundur. Bu durumda yine e, yukarıda verilen gerçekleşen olayı bize açıklar. üç. Çubuk reseptörlerinin ışık şiddetinin konilerden daha yüksek olması. Hayır, bu ifade zaten bu durumla hem ilişkili değil hem de yanlış bir ifade. dört. Koni reseptörlerinin impuls iletim hızının çubuklardan daha yüksek olması. Hız ile ilgili bir durum burada söz konusu değil. Tamamen reseptörlerin sarı noktanın neresinde bulunduğu ile ilgili. Merkezde koniler, etrafta ise neler var? Hatırla, çubuk adını verdiğimiz cisimlerin şeklini siyah, beyazı ve alacakaranlıkta görmemizi sağlayan çubuklar var. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı gördüğün gibi bir, iki, B seçeneği olmalı. Ve geldik sekizinci sorumuza. Geçirdiği trafik kazası sonrası sadece optik sinirleri zarar gören bir kişide aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesi beklenemez diye soruyor. A seçeneğinden başlayalım. Cisimlerin şekil ve renginin algılanması. Bir kere optik sinirler zarar gördüyse göz istediği kadar reseptörler ile bilgiyi alsın. Aslında göz görmez, neresi görür diyorum, hep beyin görür diyorum. Buna göre beyinde, beyine ilgili bilgi gitmiyor. Yani optik sinirler zarar gördüğü için beyin uyarılamıyor. Bu durumda A'da verilen durum gerçekleşemez.
Yani beklenemez. B seçeneği sarı noktada reseptörler uyarılır. Orada bir problemimiz yok çünkü sadece optik sinirler zarar gördü. Göz merceğinin kırıcılığını düzenleyen kirpiksi kaslar evet kasılır gevşer görevini yerine getirir. Korneada ışık evet kırılır. Göz merceğinin görüntüyü sarı noktaya düşürmesi gerçekleşir ve görüntü sarı noktada ters ve küçük şekilde oluşur. Ama bunu beyne iletecek olan optik sinirler çalışmadığı için beyin görüntüyü algılayamaz. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. Ve geldik seninle birlikte dokuzuncu sorumuza. Uzaktaki ya da yakındaki cisimlerin görüntüsünün retina üzerine düşürülmesi için göz merceğinin kırıcılığının ayarlanmasına akomodasyon ya da göz uyumu adı verilir. Buna göre aşağıdaki tabloda yakına veya uzağa uyum ile ilgili durumlarından hangilerinde yanlışlık yapılmıştır diye soruyor bize. Uzaktaki cisme bakarken ve yakındaki cisme bakarken bak hemen kodluyorum. Şöyle K'mi yaptım. Göz merceği, kirpiksi kaslar kasılır. Önce onu söyleyeyim. Sonrasında göz merceğinin kalınlığı, kalınlığı artar yani kalınlaşır. Kalınlaşma. Sonrasında ise göz bebeği ne yapar? Küçülür. Şöyle kodlamamı yaptım. Uzak uyumunda ise tam tersi olacak. Kirpiksi kas gevşeyecek. Mercek bağları gerilecek. Merceğin, e, mercek incelecek ve göz bebeği de ne yapacak? Büyüyecek. Şimdi buna göre hemen dokuzuncu sorunun çözümüne başlıyorum. A. Göz merceği incelerek yassılaşır. Uzak uyumu için doğru. Yakın uyumu için de göz bebeği, göz merceği kalınlaşır ve küre biçimini alır ifadesi doğrudur. B. Yakın, e, uzak uyumunda kirpiksi cisimdeki düz kaslar evet gevşer. Yakın uyumunda ise kirpiksi cisimdeki düz kaslar kasılır ifadesi yine doğru. C. Uzak uyumunda asıcı bağlar gerilir ya da kasılır doğru. Yakına uyumda ise asıcı bağlar gevşer, bu ifade de doğru. D seçeneği uzak uyumunda göz bebeği büyür, evet. Yakın uyumunda ise göz bebeği küçülür, doğru. E seçeneği görüntü kör noktaya düşer. Kör noktada reseptör yoktur ve görüntü düşmez. Dolayısıyla şurası doğru ama şu ifade hatalı olduğu için sorumuzun doğru yanıtı Edirne seçeneğidir. Ve geldik seninle birlikte testimizin son sorusuna. Evet, görme olayında cisimden gelen ışınlar ve izlediği yol aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T yapıları hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Işınlar ilk olarak X'e kırılıyorlar. X'in kim olmasını beklerim? Elbette ki kornea adını verdiğim yapı olmasını beklerim. Hemen eledim bak. Şimdi devam ediyorum. Saydam sıvı, göz bebeği ve sonrasında nereye düşmeli? Tabii ki de göz merceği adını verdiğimiz yere düşmeli. Buna göre Y'nin göz merceği olmasını beklerim. Sonrasında camsı sıvı, ardından Z ile simgelenen yer neresidir? Sarı nokta. Görüntü nereye düşmeli? Sarı noktaya düşmeli. Bak hala eleyemedim. Optik sinirler sonrasında ara beyin elemanı olan kime gelmelidir bu kısım veya bu bilgi ya da impuls? Tabii ki de talamusa gelmeli. Talamus Sınıflandırıp ilgili uç beyin lobuna ne yapmalı? Bilgiyi iletmeli ve sonrasında da beyin kabuğu ne yapmalı? Görüntüyü algılamalı. Buna göre iris diyen A seçeneğini eleriz ve sorumuzun doğru yanıtı da gördüğün gibi Denizli seçeneği olur. Evet sevgili öğrencim, seninle bir günü bir soru çözümünü daha bitiriyoruz. Bir sonraki dersimde konu, e, konu anlatımında ve soru çözümünde görüşmeyi çok istiyorum. Dediğim gibi desteklerin benim için çok önemli. Bana destek olmayı lütfen unutma. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmezsen çok mutlu olurum. Bir sonraki derste konu anlatımında ve soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal ve hoşça kal.